Penis protezi çok ağır sertleşme bozukluğu olan hastalarda e, uygulanan bir cerrahidir. Genellikle yapılan son son iştir. E, daha önce medikal tedavilere cevap vermemiş hastalara yapılır. Penis protezi adı üzerinde bir protezdir. Penisin içine iki adet sert çubuk yerleştirilir. Bu çubuklar yardımıyla hastanın ereksiyon sağlaması ve ereksiyon sağlar ve bu ereksiyonu da e, vajene penetre olmayı sağlar. Ancak hastanın aldığı zevke, boşalmaya bir, bir etkisi yoktur. Kişinin cinsel zevkini arttırmaz. Sadece sertlik sağlayıp vajene girmeyi sağlar.